Saygıdeğer basın mensupları, öncelikle şu hususu belirtmek isterim. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için partimize yedi kişi başvurmuştu. Bu arkadaşlarımızdan biri Avukat Harun Koçal, aynı zamanda işletme mezunu, iki dil biliyor. Bir diğer kardeşimiz Almanca, İngilizce biliyor, Abdullah Arslan. Bu kardeşimiz bilgisayar mühendisi. Diğer bir adayımız Sabri Taş'tan, bu arkadaşımız Erzurum'da iş adamı. Başka bir adayımız Mehmet Ali Şahin, biyolog, aynı zamanda Erzurum'da ticaret erbabı ve iş adamı. Bir başka adayımız Abdullah Şentürk, hatırı sayılır esnaf bir kardeşimiz. Durak Bulut, Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nde otuz yıl her kademede çalışmış ve daire başkanlığı yapmış bir isim. Erhan Alagöz, partimizin eski il başkanı, sağlık sektöründe uzun yıllar çalışmış, genel müdür yardımcılığı yapmış bir isim. Yani Erzurum Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için partimize yedi kişi başvurmuştu. Bunu da sizlerin aracılığınızla kamuoyuna duyurmak istiyorum. Biz bu aday adaylarımızın başvurularını ve evraklarını eksiksiz bir şekilde alarak partimizin genel merkezine ilettik. Bu süreç, süreçte sürekli olarak genel merkezimizi, S K M başkanımızı, teşkilat başkanımızı aradık. Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın kim olacağını öğrenmeye çalıştık ama o konuda bize her, herhangi bir bilgi verilmedi. Başvuruların seçim kurullarına teslim edileceği gün olan yirmi Şubat iki bin yirmi dört günü Genel Başkanımızın özel kalemi saat on üç otuzda beni telefonla arayarak Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sadık Çat dedi. Benim ifadem şöyle oldu. Allah hayırlı etsin, iyi bir aday, yüzde yüz kazanabileceğimiz bir aday. Aynı gün Genel Merkez Teşkilat Başkanımız Sayın Nurettin Gül saat on yedi on dörtte beni aradı. Son derece edep ve nezaket dışı bir üslupla Sadık Çat'ın evraklarını neden seçim kuruluna vermedin? Seni görevden aldım dedi ve telefonu kapattı. Değerli basın mensupları, o saat ve o dakikaya kadar Sadık Çat'la ilgili bize herhangi bir evrak, belge, bilgi verilmemiştir. Elimizde evraklar olmadığından seçim kuruluna bildirmemiz de mümkün değildir. Yani saat on üç otuzda bize adayımız olduğu bildirilmiş ama herhangi bir başvurusu, evrağı yok.
Kısacası bizim Çat, Sadık Çat'ın evraklarını seçim kuruluna verebilmemiz için elimizde herhangi bir evrağın yok. Bundan dolayı biz Sadık Çat'ın ismini seçim kuruluna vermedik. Yani bu konuda teşkilatımın ve şahsımın herhangi bir ihmalı, kusuru, hatası, kastı yoktur. Bir diğer husus şudur. Tabi basında, medyada kasıtlı olarak eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ'ın partimizi ziyaretiyle ilgili bir takım kara ve yalan haberler yapıldı. İşte Adnan Bozan AK Parti ile veya Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'le bir anlaşma yaptı ve zayıf bir aday çıkarta-, çıkartacak gibi bu haberler yalan ve yanlış bilgilerden ibaret. Kaldı ki gerek Büyükşehir Belediye Başkan adaylarını, gerekse ilçe belediye başkan adaylarını belirleme yetkisi tamamen genel merkezde. Eski Sağlık Bakanı il teşkilatımızı ziyaret ettiğinde yaklaşık olarak yetmiş seksen kişilik bir grupla kendilerini karşıladık ve ağırladık. Asla bir dakika, bir dakika bile baş başa kalmadık. Yaptığımız çalışmalar hakkında kendilerine bilgi verdik. Erzurum'da yirmi ilçemiz ve bir büyükşehir, yani yirmi bir belediye başkan adaylı, adayımızla sahada olacağımızı, teşkilatımızın bu konuda hazır olduğunu gelen misafir bakanımıza ifade ettik. Değerli basın mensupları, Genel Başkanlığımızın vermiş olduğu kararı hiçbir zaman sorgulamadım, sorgulamayacağım. Böyle bir hadsizliği asla yapmam. Şunu ifade ediyorum, ben Erbakanları bu davada lider olarak gördüğümü ve milletime hizmet edeceğimi, benim genel başkanım Doktor Fatih Erbakan'dır. Bu noktada hiçbir teşkilat mensubu arkadaşımızın partimizden istifa etmesine asla müsaade etmeyeceğim. Genel başkanımızın emirleri doğrultusunda partime, milletime hizmet etmeye devam edeceğim. Tüm belediye başkan adaylarımızın kazanması için sahada, sahada olacağımı ve bize verilen görevi canla başla yapacağımı belirtmek isterim. Gerek il başkanı gerekse partinin bir ferdi olarak, bir üyesi olarak üzerime düşen ne varsa fazlasını yapmaya hazırım. Bundan gurur ve onur duyuyorum.
Biz vatanımıza, bayrağımıza, dinimize, milletime aşık insanlarız. Bu değerlerden vazgeçmemiz asla mümkün değil. Erbakanlar Adnan Bozan'ın şerefidir, onurudur. Erbakan'a sadakat şerefimiz diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanım, bir gazete bir, bir gazetede Sadık Çat'ın evraklarını sizin aldığınız, partiye kilitlediğiniz, telefonlarınızı kapattığınız şeklinde bir köşe yazarının e, yazısı var. E, buna ne diyeceksiniz?
Değerli arkadaşlar, tabi zaten bu kirli bilgiyi ortadan kaldırmak için e, sizleri davet ettim.
Hı.
Bu fevkalade yanlıştır. Bu bilgiyi bizzat Sadık Çat'tan sorsunlar. Eğer Sadık Çat'ın bize herhangi bir evrakı varsa söylenen bütün, bütün ithamları kabul ediyorum.
Peki evrakı kim götürdü e, İl Seçim Kurulu'na başkanım? Eğer sizde evrak yoksa.
İl bizde evrak olmadığından dolayı İl Seçim Kurulu'na evrakları Bahri Güler Yakutiye İlçe Başkanımızı görevlendirmişler ve o arkadaşımız görevini yapmamış. Yani on beş sekizde e, seçim kuruluna Sadık Çat'ın evraklarını vermiş. Tabii on beş, on yedi sekizde ve bundan dolayı da
on yedi sekiz.
Sekiz dakika gecikmiş.
sekiz dakika gecikmeli olarak.